Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Sizin, sizlerle birlikte e, Roblox oynuyoruz. Devam ediyoruz videomuza. Kaldığımız yerden. Size kırıldım biraz. Hiç like atmamışsınız. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Haberiniz olsun birkaç şeyde. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi yeni yere geldik. Öbür, öbür zemine kadar devam edeceğiz. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Şimdi size çok video yetiştiremeyebilirim. Baba video çekiyorum. Abone olacağım.
Şöyle bakalım. Şey yapma, tam sıfırda getir bırak.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Oluyor ya.
Önceki video beş görüntüler. Düştük arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şuradan Buradan geldik. Çok güzel. Buraya geçtik. Tamam. Tamam. Bura, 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 bura. Tamam. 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 Şimdi burası, şurası, şurası. Evet arkadaşlar, like'lar gelsin, bekliyoruz. Hemen sizden bir like. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Burayı like attıysanız geçebileceğim. Like atmadınız mı daha? Bir daha bekliyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geçebilirim buraya. Like attıysanız. Atmışsınız. Helal olsun size. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bug'ını bulduğumuz için geçtik. Şöyle yaptık. Şöyle. Olmadı. Kısa yol denedik. Hop. Oldu. Tamam, buradan devam edelim. Hayır. Hayır. Zıplayamadık. Biz normal yoldan gidelim arkadaşlar. Hop. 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 Devam ediyoruz derken düştük. Arkadaşlar burası çok zor herhalde. O yüzden geçemiyoruz. Dik. Hayır. Hayır. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ya.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi.
Geçen sene girmeyi bak. Daha değil.
Şimdi şöyle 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 tamam.
Bahçeyi bir kokulu Öyle var ya. Örnek veriyorum, oraya gidiyor ya, oraya şey yapacak. Öyle yapacak. Öyle yapacak. Tertemiz bir şey var.
Hı.
Benim içinden geçer.
Hı.
Bir tane ekim. Ondan sonra oraya girmeye
Şimdi geçtik. Öbür zemine ne kadar kaldı?
Böyle
Soldan başladık. Geldik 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 geldik. Öbür zemin nerede?
işte
Böyle
işte
Ne?
böyle değil, böyle
Böyle.
Bak çay.
Ağaçlar arasında mı diyor?
He he.
Bak, evin bahçenin içinde şunların suyunu dikeceksin ama bir yerde bak kalıyor. Böyle dikilmiyor, böyle dikeceksin. Yerler üstüne
Hava. Hava öyle bir duruşuna göre geliyor gidiyor. Dışarıda da kaldı. Böyle de
böyle bir kere böyle yapıyor. Kuş böyle
Bayağı var arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet. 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 Evet.
Yo,
Şimdi arkadaşlar
ben de bunu on dört sene sonra olmuş,
devam ediyoruz. Buradan düşmeyelim. Arkadaşlar bunlar da biz biliyorsunuz biz proyuz. Geçeriz. sekiz yüz parkurda da geçeriz. bin üç yüz parkurda geçeriz. Her türlü geçeriz. Siz bizi bilirsiniz. Bak ben buradan atlarım ya. Siz kimsiniz be? Hop.
Hop. Şimdi tak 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 tak. Şimdi arkadaşlar tak hop tak tak hop tak tak.
Ne yapıyorsun gidiyor.
Hop. Şimdi arkadaşlar yandan geldik, geçiyoruz.
Hı?
Tren geçerken
İşte işte.
Tren burada ne iş var elinde?
Böyle geçtik.
Bu kafa iyice döndü bilmem ne var. Kablo hayatı.
Arkadaşlar devam ediyoruz aslında. Şimdi devam edeceğiz. Biz burayı geçeriz ya. Arkadaşlar ömür, ömür zemine geçmemizi istediğiniz e, yani istiyorsanız bir like atın be. Sadece istediğimiz bu. Like atın. Parası ya oğlum, sıfır T L, sıfır. sıfır T L. Şu anda ben sıfır T L alıyorum. Sizin için internet harcıyorum. Köydeyim ben, köy köy. sıfır T L ya. Şunu vereceksiniz, ben de mutlu olacağım. Abone olun bak, daha iki abonemiz var. Şunu beşe yapalım, beşe üç yapalım, böyle bir abone bile gelse ben çok mutlu olacağım. Biz bu e, kanalı yüz bin yapamaz mıyız? Yapar. Siz niye istemeyesiniz ki? Bu arada tekrardan hatırlatıyorum. Şu e, Egemen'in kanalı var. Allah. Banu Dönmez kanalı var. Ona da abone olun. Şimdi hop hop hop. Burası kolaydı. Hop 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 hop. Burası bizim easy. Bizim için easy orası. Şimdi arkadaşlar şura kolay, basit ya. Şöyle yapar, şöyle yapar. Şöyle şöyle. Hadi ya. Olmadı, şöyle yapacağız. Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Aynen öyle. Sabah hem de akşam onun dışında
Şöyle, şöyle. Çok güzel.
Ee, ne var gece?
Şöyle, şöyle.
öğle doğru bir tane, akşama doğru bir tane yeter.
Çok güzel. Biz burayı da geçer miyiz? Geçemedik.
Ben sana demedim değil mi? Haberin olsun.
Bir paketin iki paketin dört yüz lira. Bin lira, bin beş yüz lira.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle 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 tamam. Buradan yardıracağız kardeş. Şimdi tıkıt tıkıt tıkıt. Tamam.
Hayır, neyin var?
Şimdi arkadaşlar şu yeşile geldik.
Telefon telefonu.
Mavi, mor, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil. Tamam.
Öyle olunca her şey çıkıyor.
Şimdi buranın amına koyuyor muyuz? Koyuyoruz diyenler kalırsın.
Yani aynen oluyor. Dışına
Arkadaşlar bak şimdi.
bir
Buradan geçtik buraya, buraya geçtik buraya, geçtik buraya. Tamam. Şuradan atlar mıyız? Yes, atladık. Oraya atlayamayız ama. Şöyle gelelim. Şöyle geldik. Şöyle geldik. Geldik. Şöyle geldik. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle burası evet. Böyle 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 ve böyle böyle. Şimdi devam edelim. Devam ettik. Devam ettik. Burayı kazanırız. Kazanırız diyenler bildirim arkadaşlar. Bildirim açın. Bu arada nikim. Bu arada nikim görüyorsunuz. Efela yetmiş sekiz otuz üç beş. Beni arkadaş eklemek isteyenler de görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hop hop hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hop hop hop. Yes, geçtik be. Tıkıt çıt. Buradan geçeriz böyle arkadaşlar. Hop. Tamam. Kol oyundan kaçtık. Kol oyuna gittik aldık. Tak. Tıp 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 tıp.
Tıp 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 tıp. Şimdi evet. Atladık, yes. Atladık, hadi be, tutamadı. Hop. Atlamadık ya. Basamadık, basamadık. Bastık. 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 Basamadık ya arkadaşlar ya. Hop. Hop. Tuttuk. Hop. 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 Tamam. Şimdi buraya geçelim. Dik olmaya başladı. Düştük. Şimdi buraya göre almamız lazım ki. Bundan sonra dik. Tamam, tamam, tamam. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle. Aman şuraya direkt geçebiliyor muyuz? Evet. Şöyle. Bak tamam, çok güzel. Biz burayı hiç durmadan yaparız. Yapamadık. Dur. Devam ediyoruz. Devam hadi. Hadi basamadık. Ve geçtik. Hop hop. Evet, evet, evet. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmayı tekrar ediyorum bak. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.